İnsanlar her zaman bir şeylerle ödeme yapmışlar. İlk başta malları değiş tokuş etmişler. Sonra ödeme için midye kabuklarını kullanmışlar. Ve sonunda da birisi madeni parayı icat etmiş. Ancak bu madeni paralar pahalı bir şey ödemek istendiğinde son derece kullanışsızmış. Devlete ayrıca çok altın ve gümüşe mal olmuşlar. Bu yüzden akıllı insanlar kağıt parayı icat etmişler. Ve ondan biraz sonra kredi kartları ve online ödeme sistemlerini icat etmişler. Ama bu durumdan hep en çok bankalar kazanmış. Nihayetinde akıllı insanlar şunu sormuşlar. Neden hep bankalar benim paramdan kazançlı çıkıyor? Tüm dünyada herkesin birbiriyle değiş tokuş edebileceği tek bir para birimi olsaydı nasıl olurdu? Böylece hükümetlerden ve bankalardan bağımsız olan sanal Bitcoin para sistemini yaratma fikri ortaya çıkmış. Daha önce bankanın yaptığını, yani parayı yönetmeyi bu sistemde blockchain yapıyor. Bu merkezi olmayan ve işlem kayıtlarının sürekli büyüyen listesini tutan transaksiyon veri tabanıdır. Bu sistem altına sürekli yeni ögeler eklenen bir sistem şeklinde çalışır. Bu yüzden adı blockchain yani blok zinciridir. Blockchain olmasa Bitcoin sistemi işe yaramazdı. Çünkü yeni Bitcoin'ler yalnızca daha önceden oluşturulanlarla hesaplanabilir. Ve bu nedenle her zaman geçmişte neler olduğu belgeleniyor. Blockchain teknolojisinin avantajları açıktır. Yüklü miktardaki veriler kolaylıkla yönetilebilir. İç ve dış mali işlemler, raporlama ve yönetim maliyetleri en aza indirilebilir. Aynı zamanda sistem çok iyi korunuyor. Şifreleme ve veri erişim yönetimi sayesinde veri hırsızlığı imkansızdır. Sistemin bir parçasına zorla giriş, merkezi olmayan işletim teknolojisi tarafından başarıyla engelleniyor. Bir tek tüm bilgisayarlara yapılan komple saldırı istismara yol açabilir. Ama bu teknik olarak imkansızdır. Bu nedenle blockchain geleceğe yönelik bir teknolojidir. Halihazırda sayısız eşler arası ağlarda kullanılmaktadır. Ve herhangi bir geleneksel bankadan daha güvenlidir. Borsa çöküşü, banka soygunu riskleri ve hiçbir maliyet söz konusu değildir. Bu kulağa hoş.